Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Önemli bir karşılaşma.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Maç başladı. İşte karşı hücum fırsatı. Çam. Çok iyi. Koşan arkadaşını kaleyi deniyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Banza bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. Mertens. Mertens. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Kontratak fırsatı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Draguş. Bu sefer pas yerini bulamadı. Barış Alper Yılmaz. Berkan Kutlu. Taça çıkıyor.
Güzel oynadı. Mertens. Mertens! Ve top boşta kalıyor. Mendy. Lundstram. Çam. Can sıkıcı bir durum. Barış Alper Yılmaz. Mertens. Mendy. Çam. Draguş. İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik. Barış Alper Yılmaz. Mendy. Çam. Ve şut geliyor. Yerden sert bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Defansın arkasına Eren Elmalı geçmeyi başardı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Draguş. Şimdi kontratak zamanı. Eren Elmalı. Maçın 3'te 2'si geride kalmak üzereyken henüz gol göremedik. Çam. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Mertens. Osimhen. Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık.
The attendance for this match was 72,306.
Konuşacak fazla pozisyon olmadı. İki takımın savunması da geçit vermiyor.
Evet, skor da bu durumu kanıtlar nitelikte. İki takımın da kaleye isabetli şut sayısı düşük. Bu maçı canlandıracak bir şey olması iyi olurdu.
Osimhen. Üstten yolluyor.
Mendy topu geri alıyor. Visca koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Barış Alper Yılmaz. Evet, şut şansı. Mertens. Ve top kontrolden çıkıyor. Ve geriye güzel vurdu. Gol! Sonunda gol geldi.
Bana sorarsan gol atmak için daha iyi bir zaman seçemezlerdi. Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Galatasaray after 77 minutes is number 20.
Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Substitution.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Eşitlik bozuldu. 1-0.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli. Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Mertens. Maçın sonuna yaklaşırken skor 1-0.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Barış Alper Yılmaz. Aradan bir pas. Bitirmeyi deniyor. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
2 added minutes has been indicated.
Sağ oynuyor. Mertens. Ve top ortada. Bir şans daha. Kusursuz bir gol. Maçın ilerleyen dakikalarında fark ikiye çıkarıyorlar. Oldu bu iş.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar.